Şey olabiliyor, dolabiliyor.
Hey, whoa, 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 whoa. Hey.
Gece ormanda bir çift göz gördüm.
Günlerden Cuma, Ekim'in yirmisindeyiz ve Ankara'da ilk konserimizi vereceğiz sanırım, öyle mi?
Aslında ikinci konser. Değil mi? Biz iki yıl önce yirmi üç Nisan'da nereye gelmiştik? Atakonsunyum mu?
TUSAŞ'ın etkinliğine gelmiştik Kolezyum'da.
Ha, Türk Uzay Havacılık Uzay Sanayi'nin etkinliğine gelmiştik, doğru.
Ama güzel ya, bu sefer çok sıkılmadık yani.
Hmm.
Geçen geldiğimizde çok e, terslik yaşamıştık.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi Ankara gücü.
Hadi o zaman. Domates. Ee, ve memleketime en son iki yıl önce geldik. yirmi üç Nisan etkinliğinde geldik ve çok özlemişim. Çok daha güzel olmuş Ankara. Çok daha güzel gözüküyorsunuz. Hoş geldiniz. Maymun bir arkadaşım vardı ve arkadaşlarımla beraber ben oturup şarkılar söyleyip oyunlar oynarken ne oldu biliyor musunuz bir anda? Bir ağaca tırmanmaya çalışıyordu maymun, tam da şöyle. Hazır mısınız? Birlikte yapalım mı? Oturduğumuz yerden başlıyoruz. Bam, bam, yavaş yavaş kalkıyoruz ayağa. Bam, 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 bam. Uh ha ha ha, uh ha ha, uh ha ha ha, ellerle. Maymun tırmanırken ağaca hop diye düştü vah vah vah. Maymun tırmanırken ağaca hop diye düştü vah vah vah. Uh ha ha ha, uh ha ha, uh ha ha ha, uh ha ha. Dört defa da yanındaki kim varsa onun burnunda dokunuyoruz, tamam mı? Hazır mısın? Hadi. Bir, iki, üç, dört. Ukulele, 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 ukulele. Benim arkamda mı? Aa, burada da değil. Nerede olabilir başka? Aa, burada mı? Burada da değil. Aa, orada da yok. Haydi dans et Ankara!
Maymun, tavşan, kuş, kedi, fareyi biliyor musunuz?
Hep birlikte ejderha. Daha güçlü şimdi.
El çırp, el çırp, el çırp, durma bir elin havada, öteki de yanında.
Eller hazır mı? Salla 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 salladım. Harika bir ayna oldunuz. Bravo, kendimizi alkışlayalım. Ne kadar güzeldi.
Davul ormanında yürüyorken bir ses geldi sanki ormanın içinden. Tahmin etmesi çok çok basitti. Ormanın ismi gibi o bir davul sesi. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et.
Eğlenceli miydi? Peki Burak abin yine gelse buraya, sen de gelir misin tekrar buraya? Burak Onurlu tekrar gelse sen de yine gelir misin konsere?
Çok ama çok keyifliydi. İnşallah bir daha Ankara'ya gelir. Biz de inşallah sağlıklı sıhhatli katılabiliriz bu etkinliğe.
Yine gelse yine gelirsin.
Tabii ki kesinlikle. Çok eğlenceliydi.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı peki?
Valla enerjisine sağlık diyorum. Yani çocuklarla iletişimi çok güzeldi. Çocukları her türlü müziğin içine, şarkının içine sokabildi. Çok yetenekli, çok başarılı bir insan. Ee, bütün şarkılarını olabildiğince YouTube kanalında olabildiğince takip etmeye çalışıyoruz. Her şey için çok teşekkürler. İyi ki var.
Konser hoşunuza gitti mi?
Güzel, eğlenceliydi, bayağı eğlendik.
Yine gelse gelir misiniz peki? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ağzına sağlık, çok güzel söyledi <laughs> Burak Bey'e. Teşekkür
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.